Yeni bir bulmaca sorusuyla beraberiz. altı artı on sekiz üç, dört artı yirmi yirmi bir, üç artı yirmi dört altmış bir, iki artı yirmi altı kaç eşittir diye soruyor. Burada baktığımız zaman altı ve on sekizi toplasak yirmi dört eder. Buradaki değerin fazlası. dört ile yirmi dördü toplasak aynı şekilde farklı bir eşit var. İlk bileşene A, ikinci bileşene B desek, bunları birbirine bölsek altıyı on sekiz değil de on sekizi altıya bölsek, yani B bölü A'ya baksak, yani buradan on sekiz bölü altı üçtür. Bunu verdi. Fakat burada baksak ne olacak? yirmi bölü dört. Burada beş olur. Burada yirmi bir var. Burada baksak yirmi dördü üçe bölsek sekiz oldu. Bakın burada beş var. altıyı bu tarafa atsak üç, altı daha dokuz. dokuz üçün karesidir. dördü bu tarafa atsak yirmi beş, beşin karesi olur. O zaman şöyle bir şey düşünüyorum. B bölü A'nın karesinden A'yı çıkaracağım. Yani on sekiz bölü altının karesinden A değerimiz altıyı çıkaracağım. Eğer buradan çıkaracak olursak on sekiz bölü altı üçtür. üçün karesi eksi altı olur. dokuz eksi altı üçtür. İlkini sağladı. İkinci için bakıyorum. yirmi bölü dördün karesinden dördün çıkaracağım. yirmi dörde bölersek beş. beşin karesinden dördü çıkaracağız. beşin karesi iki tane beşin çarpımı yirmi beş. yirmi beşten dört çıkarırsak yirmi bir buluruz. İkinciyi de sağladı. Üçüncü için yirmi dördü üçe bölüyoruz. Bunun karesinden üçü çıkaracağız. yirmi dördü üçe bölersek sekiz. sekizin karesinden üçü çıkaracağız. sekizin karesi altmış dört. altmış dörtten de üç çıkarırsak altmış bir. Demek ki kuralımız kesinlikle doğru. Artık burada bizden istenen yirmi altı bölü ikinin karesinden ikiyi çıkaracağız. yirmi altının yarısı on üçtür. on üçün karesi eksi ikidir. on üç çarpı on üç yüz altmış dokuz eder. Bundan iki çıkarırsak yüz altmış yedi sonucunu buluruz ki bu bizim bulmacamızın doğru cevabıdır.